Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda cümlenin öğeleri konusunu şöyle bir kavram haritası şeklinde göstermek istedim. Daha sonra tek tek öğeleri sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle biz temel öğelerden başlıyoruz. Birincisi temel öğeler, ikincisi yardımcı öğeler. Peki neden böyle bir ayrım yaptım? Hemen onu açıklayayım. Temel öğeler cümlenin olmazsa olmazıdır. Temel öğeler olmadan cümle kurulmaz. Örneğin geliyorum kelimesi tek başına bir yüklem olabilir. Bakın yüklem iş bildiriyor, bir fiil ve kişi ekinden de öznesini çıkarabiliyorum. Hem öznesi var hem yüklemi. Geliyorum, gizli özneye sahip birinci tekil şahıs ben. Şimdi tek başına bir yüklemin olması cümle demeye yeterli. Daha sonra temel öğelerden olmazsa olmaz öznemiz geliyor. Özne çeşitlerini ve özneyi nasıl bulacağımızı göstereceğim. Ama şurada şöyle bir ayrım var. Bir kere sorumuz kim ve ne şeklinde sorulur. Peki nasıl soracağım? Ben direkt kim ve ne diye sormuyorum soruları. Bu çok önemli. Yüklem fiilse ve yüklem isimse diye ben ikiye ayırıyorum bunu. Yüklem fiilse fiilimize an en eki getiriyoruz. Kim ve ne sorularını soruyoruz. Annem eve geldi. Geldi yüklemim. Gelen kim? Bakın gelme fiiline ne yaptım? An en eki getirdim. Gelen kim? Annem. Özneyi işaret etti. Yüklem isimse örneğin tüm çocuklar, şuraya yazayım yerim kalmadı. Tüm çocuklar masumdur dedik. Nasıl olan getiriyoruz onu göstereceğim. Masumdur yüklem. Masum olan kim? Bakın tüm çocuklar özne. Olan sözcüğü bizim yardımcı fiilimiz olmaktan gelir ve kim ve ne sorularını sorarız. Bizim özneyi bulmamız için öncelikle yüklemin isim mi yoksa fiil mi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet. Yardımcı öğelere geldiğimizde ise nesne, diğer adı düz tümleç, diğer isimlerini bilelim, mutlaka sınavlarda çıkabilir. Nesne, düz tümleç, belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Belirtme eki almasına göre sözcüğün sorumuz da değişiyor. Neyi, kimi oluyor? Belirtisiz ise ne sorusu. Peki ben bütün bu soruları kime soracağım? Bu çok önemli. Ben bütün soruları Tabii ki yükleme soracağım. Bakın yer tamlayıcısında bulurken, zarf tamlayıcısında bulurken hepsini yükleme soruyorum arkadaşlar. Bunu atlamıyoruz. Önce tabii ki hangi öğe bulunuyor? Yüklem bulunuyor. Daha sonra soruları soruyoruz. Benim kuralıma göre yüklem özne şeklinde giderim. Daha sonra şunlar önemli değil. Yer tamlayıcısı sorularına bakalım. Diğer ismi dolaylı tümleç. Yer tamlayıcısını ayrıca işlerken dolaylı tümleç olduğunu vereceğim. Neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden. Bakın hepsi hal eki almış hali sözcüğe, soru sözcüğüne ne gelmiş? E, D, den hal ekleri gelmiş. Tabii ki şu D, D istisnamız var. Zaman bildiriyorsa bana zarf tamlayıcısını verecek. Ama onu zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Evet, zarf tamlayıcısına geldik. Bütün zarf aslında zarf fiil bulurken de, yani zarf olduğuna emin olmaya çalışırken sorduğumuz sorular, zarf için sorduğumuz soruların hepsi zarf tamlayıcısında geçerli. Nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar, kim ile, işte ne ile, bütün bu sorular, daha soruları var arkadaşlar ama detaylı dediğim gibi vereceğim. Buraya birkaç tane yazdık. Şöyle bir tablo halinde görmenizi istedim. Yüklemle başlayacağız. Videolarımıza özne, nesne, yer tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı şeklinde göstereceğim. Ama şu tabloyu şu şekilde yazarsanız, bence hatta bir yere asarsanız işiniz çok kolaylaşır. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki öğede görüşmek üzere.